Herkese merhabalar, Şok Market'te bu hafta neler var gelin hızlıca bakalım. Kırıcı delici alet, sekiz yüz watt gücü, beş parça uç seti ile birlikte sekiz yüz T L. Vidalama aleti, yirmi dört parça aksesuarı ile birlikte yüz otuz T L. Dekupaj bir adet kesme bıçağı ile birlikte üç yüz T L. Arkadaşlar yeni yılda abone olan izleyicilerimize özel, BİM, A yüz bir ya da Şok Market aktüel ürünleri arasından hediye çekilişi yapılacaktır. Abone olarak Aralık ayında çekilişten haberdar olabilirsiniz diyor, devam ediyorum. Darbeli matkap beş yüz watt gücü bulunmakta, iki yüz seksen T L. Avuç taşlama aleti, disk dahil üç yüz T L. Akülü matkap, yirmi bir kademeli tork ayarıyla birlikte üç yüz T L. Silikon tabancası ve iki adet silikon, elli T L. altmış santim boyutunda fayans kesme aleti, üç yüz elli T L. Vida, dübel, çivi ve benzeri ürünler, ne alırsan beş T L. dört basamaklı taşınabilir portatif merdiven, üç yüz T L. Siyah renk ütü masası, iki yüz seksen T L. Arzum seramik tabanlı ütü, dört yüz yirmi T L. Pastel renk kurutmalık, yüz elli T L. Anstasit tonlarda banyo paspas takımı yüz elli T L. Siyah renk avov baskül, yüz kırk T L. Yüz havlusu yirmi sekiz T L. Bayan yumuşak peluş terlik, kırk T L. Masajlı duş başlığı seti, seksen T L. Ayaklı tuvalet kağıtlığı, seksen T L. Siyah renk duşakabin rafı, seksen T L. Döner başlıklı üç adet ahşap askı, otuz T L. iki katlı banyo köşe rafı, seksen T L. Kapı arkası siyah renk askı kırk T L. üç katlı banyo köşe rafı, seksen T L. Kompresör, üç metre kablosu bir metre hortumu bulunmakta, iki yüz elli T L. Hugel marka akü, on iki volt ve altmış amper özelliğinde, sekiz yüz T L. To sürgülü kol dayama aparatı, yüz yetmiş T L. üç parça otominderi, elli T L. To direksiyon kılıfı, elli T L. L E D ekranlı park sensörü, yüz elli T L. beş litre antifrizli oto cam suyu, kırk T L. Araç içi oto süpürgesi, araç çakmak girişiyle uyumludur ve üç metre güç kablosu vardır, yüz elli T L. üç litre radyatör antifrizi, yetmiş T L. Çekme halatı, üç metre uzunluğu bulunmakta iki ton kapasiteye kadar dayanıklıdır, seksen T L. Aktüel ürünler videomuz buraya kadar, beğendiyseniz abone olmanızı dilerim, hoşça kalın.